Şimdilerde ATV'de yayınlanan Destan adlı dizide başrol oynayan Ebru Şahin ile NBA'de mücadele eden basketbolcu Cedi Osman, evlilik yolunda ilk adımı ünlü çift nişanlandıklarını "Dün biraz olaylı geçti diyelim" notunu ekledikleri pozla final yapan Hercai dizisinde canlandırdığı Reyyan karakteriyle şöhreti yakalayan Ebru Şahin ile NBA takımlarından Cleveland Cavaliers forması giyen Cedi Osman, geçtiğimiz Eylül ayında evlilik yolunda ilk adımı yorum ve beğeni yağdı. İlişkileri 2020 yazında İzmir Alaçatı'da başlayan çiftten Şahin, Kapadokya'da sevgilisine evet yanıtını vermiş. Şahin'in 4 milyon takipçisinin bulunduğu Instagram'da yayınladığı mutluluk kareleri yaklaşık 1 milyon beğeni almış ve yüzlerce tebrik mesajı gelmiş. Seni seviyorum. Ayrı ülkelerde yaşasalar da mutlu birliktelikleri devam eden ikiliden Cedi Osman, 8 Nisan'da 27 yaşına bastı. Ebru Şahin de sevgilisinin yeni yaşını sosyal medya hesabından yayınladığı kare. Güzel oyuncu, Instagram paylaşımına, "İyi ki güldün. Yeni yaşın hoş gelsin her şey. Seni seviyorum" notunu düştü. Müstakbel eşinin bu paylaşımına kayıtsız kalmayan ünlü basketbolcu ise "İyi ki hayatımdasın, seni çok seviyorum" yorumunu. Önce Çeşme'de, sonra Amerika'da düğün. Uzun süredir birlikte olan, aşklarını her fırsatta dile getiren Cedi Osman ve Ebru Şahin, dünya evine girmeye hazırlandı. Düğün için kolları sıvayan çift, Haziran'da NBA sezonunun bitmesinin ardından nikah masasına oturacak. Osman ve Şahin, iki ayrı düğün yapacak. İlki Osman'ın ailesinin yaşadığı ve aşklarının başladığı Çeşme'de yapılacak. İkincisi ise basketbolcunun kariyerini sürdürdüğü Amerika'da olacak. Onu gördüğüm gün bunu Cedi Osman, daha önce verdiği bir röportajda, Ebru Şahin'e olan aşkından ve evlilik teklifi hakkında neler hissettiğinden şu sözlerle bahsetmişti. Hayatımdaki en güzel şey. Çok heyecanlıydım ve çok stresliydim. O benim için gerçekten çok özel, bir tane. Onu gördüğüm gün bunu biliyordum. Yüzük geçen seneden beri bendeydi ve cesaretimi toplayıp, hayatımdaki en güzel olay. Evlilik yolunda ilk adım ünlem işareti. Yaz sonu nikah masasına oturmaya hazırlanan çift, evlilik yolunda ilk adımı Cedi Osman, Ebru Şahin'i Tekirdağ'da oturan ailesinden istemeye gitti. Çift, nişan yüzüklerini Şahin, haberi Instagram sayfasında "Dün biraz olaylı geçti" notuyla paylaştığı fotoğraflarla.